Dünyanın en prestijli meslekleri arasında yer alan pilotluk artık havayolu şirketleri için korkulu bir rüya haline geldi. Yüksek prim ve artan emeklilik talepleriyle havayolu şirketleri kriz, gecikme, bavul ve grevleri de geride bırakırken yeni bir krizle karşı karşıya geldi. Pilot bulma. Evet, kokpitler artık doldurulamıyor. Hatta ve hatta okulların önünde neredeyse kamp kurmuş olan şirketler var, mezun olan pilotları anında işe almak için. Ancak burada sizlere söylemek istediğim ve paylaşmak istediğim bir konu var. Birçok kişinin bilmediği, aslına bakarsanız pilotluğun ne kadar kolay bir meslek olduğunu anlatmak istiyorum. Sadece 24 ay, yani 2 yılın sonunda büyük bir şirkette, yani bir havayolu şirketinde pilot koltuğuna ikinci pilot olarak oturabilirsiniz. Bunun için gerekli olan tek şey orta dereceli bir İngilizce ve dünyanın kabul ettiği birkaç okulun öğrencisi olmak. Aslına bakarsanız çok cüzi bir kredi çekerek de bu okulu bitirebilirsiniz. Hatta ve hatta bir üniversite diplomasına da ihtiyacınız yok. Sadece 24 ay içerisinde pilot olabilirsiniz. Birçok insanın hayalini kurduğu bu mesleğin aslında 24 ay içerisinde olunması da mükemmel. Eğer 20 ile 33 yaş arası biriyseniz mutlaka yapmanız gerekir. Peki 33 ve üstüyseniz bunda bir sınır yok. Ancak birçok havayolu şirketi 35 yaşına kadar pilot alımı yapıyor. Diğer yaş ortalamasını ise yer hizmetlerini, yani daha fazla uçuş koordinasyonunu sağlayan ya da pilot yetiştirme adına öğretmen alıyor sizi. Yani pilot olmak isterseniz sınırsız bir yaşa sahip olabilirsiniz. 45 yaşında da pilot olabilirsiniz. Belki uçamayabilirsiniz ya da çok fazla uçmak istiyorsanız özel bir jetin pilotu olabilirsiniz. Dolayısıyla bence bu krizi fırsata çevirmenin tam zamanı. Eğer bu video size denk geldiyse lütfen ama lütfen etrafınızda 18 ila 33 yaş arasında birileri varsa bu videoyu mutlaka kendisine gönderin ve pilot olmanın ilk aşaması olan kaydı yapsın.